İç mekana daha önceki derslerde modellemesini yapmış olduğum koltukları yerleştireceğim. Şimdi bu oluşturduğum koltuk modellerini sahneye ekleyeceğim. Ardından buradaki konumlarına yerleştireceğim. 3ds Max ikonuna tıklıyorum. Buradan Import ve Merge seçeneğini kullanıyorum. Tabi dilersek bunun dışındaki seçeneklerden Content menüsüne gelmek suretiyle Asset Library'yi de kullanabiliriz. Asset Library'nin kullanımını önceki derslerde yine anlatmıştım. 3ds Max ikonuna tıkladıktan sonra Import seçeneğine gelerek buradan Merge alt seçeneğine geliyorum. Şimdi burada berjer koltuk modellemeleri ve son ders olan 14 nolu dersi dosyasını açacağım. Bunu Open diyerek ardından gelen merge penceresinde burada listeyi All demek suretiyle hepsini seçiyorum. OK diyorum. Şimdi burada şöyle bir uyarı veriyor. Aynı isimde box 001 nesnesi var diyor. Atacağımız nesneler içerisinde de, yani merge yapacağımız nesneler içerisinde de box 001 veriyor. Bu seçeneği check ettikten sonra merge demek suretiyle bunları aynı isimde olsa bile bunları sahneye ekliyoruz. Bunları sahneye ekledikten sonra yine bu isimlerini güncelliyor. Yazılım kendine göre güncelliyor. Koltuk, tekli koltuğumuz var. Burada berjer koltuğu, ikili koltuk var ve üçlü koltuk var. Bunları şimdi iç mekan sahnesinde yerleştireceğiz. Ardından buradan üst plana geçelim ve buradaki koltukları boş bir yere alayım. Bu arada burada fazladan bir ayak gelmiş. Bu ayağı da duvar ünitesinin altına kullanırız. Buradaki oluşturduğumuz tefrişat planına göre bunları yerleştireceğiz. F3 yapalım. Öncelikle üçlü koltuğu almak suretiyle bunu uygun yere taşıyacağım. E tuşuna basarak döndürme aracını aktif ediyorum. Burada rotate aracı üzerinde, main bar üzerinde sağ tıklarsak Z aksında döndürdüğümüzde 90 derece istediğimiz konuma gelecektir. Gördüğünüz gibi. Tekrar nesneyi seçiyorum. W tuşuna basıp taşıma aracını aktif ediyorum ve buradaki koltuk modelini bu konuma getiriyorum. Üçlü koltuğu buraya koyacağız. Tekli koltuk şurada bir çapraz şekilde duruyor. İkili koltuk var. Bunları yerleştireceğiz. Şimdi buradaki tekli koltuğu seçiyorum. Ve bunu, hatta bunları grup da yapalım. Grubunun ileriki aşamalarda çözeriz. Tekli berjer koltuk diyelim. Taşıma aracıyla bu Koltuğu sahnedeki pozisyona taşıyorum. Buraya getirdikten sonra E tuşuna basıyorum. Döndürme aracını aktif ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada Z aksında bir döndürme işlemi yapacağız ancak bunu bu şekilde sola doğru dönmesi lazım. Yani saat yönünün tersine. Bu nedenle Z aksında eksi 45 gibi bir değer girelim. Tekrar kontrol edelim. Pardon. 45 olacaktı. 45. Bir daha 45 girelim. Saat yönünün tersine olacak şekilde ayarladık. Tekrar seçiyorum. W tuşuyla bunu buradaki konuma taşıyorum. Biraz daha uzaklaştıralım şuraya. Evet. İkili koltuğu seçiyorum burada. İkili koltuğu da ilgili konumuna getirelim. Onu da buraya şu konuma getiriyorum. Pencerenin önüne denk gelecek şekilde. Tekrar buradaki koltuğu seçip Shift ile basılı tutmak suretiyle kopyalıyorum bu tarafa. Bunu istenç olarak kopyalayalım. Ardından Mirror aracını kullanarak bunu bu şekilde içe bakacak şekilde ayarlıyorum. Şimdi bunu Y yönünde bu miktar içe doğru taşıyalım. Bunu da taşıyalım. Tabi burada köşelerde bir raf çalışması yapacaktık. Ona pek yer kalmadı gibi. Şimdi bu nesneyi şu şekilde seçelim. Bunu seçtikten sonra sola doğru bir miktar taşıyacağım. Bunu bir grup yapalım. İkili koltuk diye. Taşıma işlemlerinde problem oluşmaması için yaptım bunu. Buradaki berjeri de bir miktar yanaştırıyorum. Ve burada en az da bir dolap ekleyecek kadar bir alan bıraktık. Şurayı biraz daha geri alalım. Şunu da bir miktar geri alacağım. Şu şekilde. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu koltukların yerleşimi tamam. Ardından buradaki hatırlayabileceğiniz gibi bir ayak modeli vardı. Ayak modelini seçip bunu ilgili konuma taşıyacağım. Bunun için de orbitle şöyle bir döndürüp bakalım. Evet. Üst görünüşe geliyorum. Buradaki ayak modelini plan görünüşte alıp taşıyacağım. Bunları bu şekilde alıp buradaki konuma getiriyorum. Duvar ünitesinin altına denk gelecek şekilde ayarlıyorum. Ön görünüşe geçiyorum. Z harfi. Şimdi tabi burada ön görünüşe geçtiğimizde görmüş olduğunuz gibi bu koltukların tam çakışma noktalarında problem var. Ayaklar görmüş olduğunuz gibi zeminin içinde kalmış durumda. Üst görünüşe geçelim tekrardan. Buradaki üçlü koltuğu da Hepsini seçip bir grup haline getirelim. Bunu grup diyorum. Üçlü koltuk dedim. Şimdi buradaki nesnelerin hepsini kontrol tuşuyla seçtikten sonra ön görünüşe geçelim ve ön görünüşten yukarı doğru taşıma işlemi gerçekleştirelim. Buradaki koordinat sıfırlama düğmesine basıyorum ve bunu Y yönünde, görmüş olduğunuz gibi Y yönünde 12 birim kadar yukarı doğru taşıyorum. 12 birim fazla olmuş gibi. Şimdi bunu -1 kadar aşağı taşıyalım. Evet. Yalnız koltuk, berjer koltuklarda bir sıkıntı var. Berjer koltukları -1 kadar aşağı taşırsak Y yönünde tam tutmadı. 0.5 kadar yukarı taşıyalım. Yani aşağı yukarı bu şekilde duracak. Çok az bir boşluk kalıyor. Y yönünde -0.5 kadar aşağı taşıdım. Benzer bir sorun buradaki ayak nesnesi için de geçerliydi. Bunu yukarı doğru taşıyacağım. Yukarı doğru taşıdık. Buradaki dolabı da seçip dolabı bir miktar yukarı doğru taşımamız gerekecek. Bu arada buradaki koltuğu seçip Hide Selection yapalım ve böylece sahnede bize engel olmasın. Oluşturduğum duvar ünitesini, yani grup yapma gerekçelerimi şimdi daha iyi anlıyorsunuz. Bakın burada bütün nesneleri bir arada seçebiliyoruz. En güzel avantajı bu. Bir miktar aşağı yönde taşıyacağım. Şimdi mirror aracını kullanarak bunu aynalıyorum. Üst görünüşe geçiyorum. Bir de yan görünüşten bakalım buraya. Yan görünüşe L tuşuyla geçtim. Bu şekilde bakıyorum. Yan görünüşte bunun bir daha dönmesi gerekiyor. Bir daha mirror aracını kullanıyorum. OK. Ardından bu şekilde ilgili konuma getirip yapıştırıyorum. Burada yine üçlü koltuğu seçip Hide Selection yapalım. Görünüşü engellemesin diye. Buradaki duvar ünitesini seçelim. Duvar ünitesini Z doğrultusunda bir miktar aşağı indireceğiz. Olmadı sanırım.
Şu şekilde Z yönünde arkadaşlar aşağı doğru bir miktar indirdim. Hareket etmedi ancak. Bir problem var gibi. Bunu farklı doğrultularda taşıyoruz. Hemen düzeltelim burayı. Ardından ön görünüşe geçelim. Ön görünüşten bakın Y aksına taşımamız gerekiyormuş. Y aksında çok az taşımayacağız. Da fazla olduğu gibi. Şu şekilde yukarı yönlü. Biraz aşağı alıyorum. Şunu 118 yapalım. 119 gibi bir değer yaptık. Hani 118.5 gibi yapalım. Tamam olsun. Üst görünüşe geçiyorum. Üst görünüşte tabi yana doğru kaymış. Duvar ünitesini seçiyorum. Buradan bu şekilde yana doğru taşıyorum. Ön görünüşten tekrar bakalım. Bir de yan görünüşten bakalım. Yan görünüşten bunun bir kopyasını alacağım. Sağ tıklayıp buna clone yapıyorum. Ardından OK diyorum. Sonra bunu mirror diyorum. Sonra taşıma aracı aktifken bu şekilde buraya alıp kopyalıyorum. Bundan birer tane kopya da oluşturalım bu şekilde. Yine bundan bir copy alalım istenç şeklinde. Bunu da alıp bu tarafa bırakıyorum. Buradaki nesneleri seçtikten sonra bu şekilde kontrol tuşuyla seçelim. Ardından üst görünüşe geçiyorum. Üst görünüşte bunları mirror aracılığıyla arka tarafa kopyalayacağım. X yönünde buradan değerini arttırarak arka tarafa konumlandırıyorum. Buraya değer olarak 35 az gibi 37 girelim. OK. Ardından kamerayla bakalım. Buradaki tablara geçtiğimizde kamerayla bakabiliyorduk. Bakın burada bu nesnelerin ayaklarını bu şekilde eklemiş olduk duvar ünitesini. Sağ tıklayıp unhide all diyelim. Tabi diğer kameradan da bakalım. Diğer kameradan bu şekilde görünüyor koltuklar konumu. Ardından bir tab Daha değiştirelim. Ön görünüşten bakıyorum şu anda. Konumlarda herhangi bir problem görünmüyor. Üst görünüşe geçiyorum. Buradaki referans resmi silelim. Save as diyelim. 9. dersimiz olacak. Burası 9. ders.